Basitçe solunum sisteminden bahsedeceğim. Çok en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. Diğer paylaşacağım videolar için temel oluştursun istiyorum. Çünkü uzun süredir biyoloji görmemiş ya da görmüş olsa bile unutmuş olmanız çok doğal. Görmüş olsanız bile bir hatırlatma olsun hem hepimiz için. Solunum, dış solunum ve iç solunum şeklinde ikiye ayrılır. En basit haliyle dış solunum, burundan hava girer, akciğerlere dolar ve akciğerlerden hava yine burundan dışarıya doğru verilir. Bu kısımda nefes alırken neler oluyor? Şöyle göstereyim. Akciğerlerimiz neresi? Bakın kaburgalar. Akciğer kaburgalarımız ve akciğerlerimiz nerede? Kaburgalarımızın iç kısmında. Korunaklı bir alanda. Kalbimiz de aynı şekilde. Ve şu alt kısımda dokunduğumuz yerde o parmak ucumuza gelen kas, diyafram kası ve hemen akciğerlere yapışık. Her yönde, sadece önde değil. Bütün kaburganın, arkada da biliyorsunuz kaburga kemiklerimiz var. Dokunduğunuzda hissedersiniz. 360 derece bütün her yeri sarar. Ve aktif olmadığı haldeyken kubbe şeklindedir. Nefes vermiş halde diyelim. Kubbe şeklindedir. Şurada bu şekilde. Şu kaburgayı takiben. Şimdi biz nefes aldığımızda diyafram aşağıya doğru inmeye başlar. Daha doğrusu diyaframın inişi zaten nefes almamızı sağlar. Diyafram kubbeyi düzleştirirken ne olur? Buradaki hava, daha doğrusu hacim genişlediği için içeriye burundan hava dolmaya başlar. Diyafram düzleşti, hava akciğerlerimizi doldurdu. Ama biz diyafram aktif nefesi anlamak için nereye bakıyoruz? Bu kanalımda video da var bununla ilgili. O detaylı göğüs nefesi, karın nefesi, diyafram aktif nefes, diyafragmatik nefes, o hareketler nasıl oluyor anlamak isterseniz bir oraya bakabilirsiniz. Şimdi burada da kısaca göstereyim. Bu bölgenin şişmesinden anlıyoruz. Eğer diyafram güzel bir şekilde, aktif bir şekilde çalışırsa bu bölge genişler önden, arkadan ve yanlardan ve sonra tekrar nefes verirken daralır.
Biz buradan anlıyoruz. Peki hava buraya gitmiyorsa niye burası şişiyor? Dediğim gibi diyafram düzleştiği zaman bu bölgeyi, iç organlara baskı yapar. Aslında o şişmeyi sağlayan diyaframdır. Yani hava hiçbir zaman bu akciğerleri terk etmez. Gidip başka yerlere gitmez. Başka organlara ulaşmaz. Hava dış solunumda sadece buradadır. Hava buradan girer ve buradan yine akciğerlerden terk eder. Şimdi dış solunum dediğimiz yer, nefes aldık. Bu şekilde akciğerler genişledi, hava doldu. Buradaki basınç düştüğü için dışarıdan hava içeriye girdi. Nefes verirken de yine kubbeleşti diyaframımız ve bu şekilde içerideki o alanı daralttığı için, diyafram içeriye doğru çöktüğü için, akciğerlere baskı yaptığı için, bu alan da daraldığı için buradaki basınç ne olur? Artar. Arttığı için dışarıya doğru hava vermeye başlarız. Yani dışarıdaki basınçtan daha fazla basınç burada oluştuğu için otomatikman dışarıya doğru hava akmaya başlar. Peki dış solunum bu kadar. Şimdi gelelim iç solunuma. İç solunum akciğerlerimizin uçlarındaki alveol dediğimiz hava kesecikleri var. Alveollerin içindeki kılcal damarlardan kan dolaşımına oksijenin verilmesiyle gerçekleşir. Yani orada başlar daha doğrusu. Tekrar bu kısmı ifade edeyim. Bizim akciğerlerimizde hava keseciklerimiz var. Akciğerlerin uçlarında ve her yönde. Hava kesecikleri havayla dolar ama henüz akciğerleri terk etmemiştir. Akciğerleri terk etmesi için, yani iç solunumun başlangıcının başlaması için oradaki kılcal damarlardan kan dolaşımına geçmesi gerekiyor. Peki, kılcal damarlardan oksijenler kan dolaşımına geçti. Kan dolaşımı ne yapması lazım? Adı üstünde dolaşması lazım, değil mi kanın? Bütün organlara gidecek ki oksijeni götürecek bütün organlara. Ama oksijen bir araca ihtiyaç duyar organlara gitmek için. Nedir bu araç? Hemoglobin dediğimiz proteindir. Aslında demir proteinleri taşır hemoglobin kendi içinde. Ve hemoglobin bu oksijeni taşıyacak araçtır. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Oksijenler yolcular, hemoglobin bizim otobüsümüz. Ve otobüse binecekler, inmek istedikleri durakta inecekler. İşte bu karaciğer durağında olabilir, kalp durağında, böbrek durağında, herhangi bir dokunun göz, işte kulak, neyse artık. Gitmek istediği durağa gidecekler.
Oksijenler hemoglobinler tarafından otobüsle yani alındı, götürüldü. İnmesi gereken durağa doğru gitti. Ama inmesi için bir ön şart var. Öyle hemen inemiyor. Orada tanıdık birini görmesi gerekiyor. Güvenip inmesi gerekiyor. O da <clears throat> karbondioksit. Karbondioksit olmadığı zaman yolcular otobüsü terk etmiyor. Güvenip inemiyorlar. Karbondioksit olması lazım. Peki, tamam. Karbondioksiti gördüler, tanıdıklarını gördüler. Oradan oksijen kendini bıraktı durağa. Burada ne oluyor? Karşılıyor karbondioksit. Buyur diyor, geçebilirsin bu organa. İşte diyelim ki karaciğer. Peki organın neresine geçiyor? Tabii ki hücresine. Hücreler dokuları oluşturur, dokular organları oluşturur. Küçük yapı taşıdır yani hücre. En küçük yapı taşı. Ve faaliyetler burada gerçekleşir. Çok küçük seviyelerden bahsediyoruz şu an. Ve iç solunuma nereden başladık? Artık alveollerden kan dolaşımına oksijen geçti. Otobüs güzelce o yolcuyu aldı, durağa indirdi. Tanıdığını gördü karbondioksiti, durakta indiler. Şimdi de gitmesi gereken yere gidiyor. O organın hücresine giriyor. Oksijen girdi oraya. Peki oksijen buraya niye geldi? Amacı ne? Oksijen burada enerji üretmek için geldi. Besinleri yakacak, enerji üretecek. Genellikle glikoz kullanılır beden tarafından. Eğer kişi zor durumda değilse veya yaptığı faaliyetin durumuna göre genellikle şeker yakılır yani. Şeker oksijenle yakıldı. Bunun yakımın sonucunda ortaya enerji çıkar, bir miktar su çıkar ve karbondioksit çıkar. Yani bu faaliyet, bu solunum faaliyeti aslında ne için ortaya çıkıyor? Enerji üretebilmemiz için. Bu enerjinin adı değişik kültürlerde farklı farklı isimlerde olabiliyor. Çi enerjisi, prana, ki, ilahi enerji, ilahi güç, yaradan enerjisi, toplam evrensel sistemin enerjisi, yani Allah'ın bizi yaşatmak için verdiği enerji, ilahi gücün verdiği enerji. Siz ne anlıyorsanız buradan bu bir enerji. Bu enerji bizde olacak ki bizim durumumuzu belirleyecek. Ne kadar bu enerji içimizde varsa o kadar mental ve fiziksel olarak gelişim sağlıyoruz. Bu enerji ne kadar düşükse aynı zamanda bizim titreşimimiz de düşmeye başlıyor. Ve bunun beraberinde tabii akli melekelerimizde de azalma oluyor. Farkındalığımızda da düşme oluyor. Ve sağlık sorunları da başlıyor. Peki. Ortaya ne çıkmıştı en son? Oksijen geldi. Karaciğer hücresiydi bu. Böbrek de olur, kalp de olur, hiç fark etmez.
Şekerle birleşti, enerjisini üretti bir güzel. Ortaya su çıktı, karbondioksit çıktı ve enerji çıktı. Enerjisini istediği miktarda kullanıyor. Şimdi enerji kısmı bizi çok ilgilendirmiyor. Yani şu aşamada solunumu anlatırken. Bu arada küçük bir detay. Oksijenli solunumda bu yakım işleminin gerçekleştiği, yani şekerle oksijenin birleştirdiği enerji santrali mitokondridir. Mitokondriler içinde gerçekleşir. Bu hücrenin içindeki küçük bir organeldir bu. Orada gerçekleşir. Ortaya çıkan karbondioksit fazlası, bakın hepsi atılmaz, karbondioksit atık bir gaz değildir. Gereksiz bir gaz asla değildir. Hemen burada arada küçük bir şey anlatayım. Buna Bohr etkisi denir. Yani neye? Oksijen o durakta, o hücre durağında karbondioksiti gördüğü zaman inebiliyordu. Yani karbondioksit çok fazla giderse ne oluyor? İnemiyor. O zaman hücre seviyesinde oksijenlenme gerçekleşmemiş oluyor. Buna Bohr etkisi deniyor. Christian Bohr'un, bu Nobel ödüllü bir fizikçi, bulduğu bir sistem bu. Bohr etkisi. Hemoglobin karbondioksit olmadığı zaman orada, yani otobüs karbondioksit olmadığı zaman kapılarını açıp da yolcularını bırakamıyor. Oksijeni iyice tutunuyor. Oksijen daha doğrusu o da hemoglobine tutunuyor. Yani o otobüsten inmeyeceğim diyor bir şekilde. İşte bunu keşfeden, karbondioksit varlığında ancak oksijenlerin dokulara ulaşabildiğini, yani o hücrelere giriş yapabildiğini bulan kişi Christian Bohr ve bu etkinin adı Bohr etkisi. Araştırmak isterseniz, hatta şuraya yazmıştım araştırmak isteyenler baksınlar diye. Şimdi en son nerede kaldık? Karbondioksit çıktı. Hepsini atmamamız gerekiyor çünkü çok gerekli olduğunu söyledik. Durakta o karşılayacaktı oksijenlerini. Karbondioksit bir miktarı gerekli olmayan, bu çok küçük bir miktarı oluyor. Kan dolaşımına geri veriliyor. Şimdi karbondioksit çok küçük miktarda atılmalı. Çünkü oksijen gibi havadan aldığımız bir şey değil. Ancak bedenimizin içinde ne oluyor? Üretiliyor ve dışarıya atılıyor. Yani dışarıdan rahat rahat oksijen gibi alamadığımız için çok fazla atarsak bedenimizin ürettiği miktara yetişemeyiz. Yani bedenimiz ürettiğinden çok daha fazlasını dışarıya atmış olur. Dolayısıyla durakta karşılayacak bir karbondioksit olmaz. O yüzden minik bir miktarı kan dolaşımına verildi ve yeni hemoglobin karbondioksit hemoglobine tutundu. Yine otobüse bu sefer karbondioksit bindi. Güzelce nereye doğru gittiler? Akciğerlerimize, alveollere, hava keseciklerine. Şimdi artık iç solunumu bitirip dış kısmından ilerleyecekler. Nereye geçince hemoglobin Alveollerden, hava keseciklerinden karbondioksiti bıraktı. Hava keseciklerinden artık akciğerlere geldi. Şimdi dış solunum kısmı ne oluyor? Nefesimizi veriyoruz ve dışarıya karbondioksit attık. Şimdi burada tabii ne oluyor? Baştaki anlattığımın tam tersi durum. Şimdi nefes alırken ne olmuştu? Düzleşmişti diyafram. Buradaki hacmi genişletmişti. İçeriye hava dolmuştu. Şimdi de vereceğimiz için ne olacak? Düz halinden tekrar kubbeleşecek. İçeriye basınç uygulayacak ve dışarıya doğru havanın gitmesini sağlayacak, çıkmasını. En basit haliyle, bu arada havanın içinde tabii ki başka karışımlar da var. Havanın içinde azot da var. Başka gazlar da var. Bir miktar bu arada karbondioksit de içerir ama çok küçük miktarlardır bunlar. Çok çok küçüktür. Oksijen gibi değildir. Ne oldu? Yani şunu diyebiliriz özetle. Nefes alırken oksijen girer, nefes verirken karbondioksit çıkar. Bu bilgi yine kullanacağımız çok önemli bir bilgi. Yine burada şu da çok önemli bir bilgi. Karbondioksitin oksijeni karşılaması gerektiği, oksijenin bırakılabilmesi için. Neden? Çünkü oksijen bırakılamazsa hücre içine giremeyecek. O zaman bomboş bir solunum yapmaya başlıyorsun. Yani dışarıdan baktığında o kişi nefes alıp veriyor ama içeride olması gereken o yapı, yani içeride olması gereken o biyolojik etki gerçekleşmiyor. Aç kalıyor hücrelerin. Peki aç kaldığında hücreler ne yapıyor? İşte burada devreye başka bir solunum şekli giriyor. Oksijensiz solunum. Oksijensiz solunum da yine amaç enerji üretmek ama bu genelde çok patlayıcı kuvvetler kullanıldığında, yani çok kısa sürede çok hızlı enerji üretmemiz gerektiğinde, yüksek çok enerji demiyorum bakın, kısa sürede enerji üretmemiz gerektiğinde ortaya çıkacak solunum şekli. Veya belli bir dokuya uzun süre eğer oksijen ulaşamıyorsa, bu bir takım işte stresten, solunum bozukluğundan, o bölgedeki kan dolaşımı rahatsızlıklarından, sonuçta kan taşıyor çünkü oksijeni de içindeki hemoglobin. Bir şekilde uzun bir süre o bölgeye oksijen gelmiyorsa işte mecburen orası yaşamaya çalıştığı için oksijensiz solunuma geçiyor. Ama oksijensiz solunumun şöyle bir sıkıntısı var. Hem çok az enerji üretir hem laktik asit üretir o bölgede. O bölgenin bir kas gibi düşünürsek, bir bölgenin kası olarak düşünürsek mesela, o bölgenin yorulmasının sebebi laktik asittir.
Az enerji üretir dediğim gibi ve çok uzun süre bu şekilde devam ettiği zaman o ürettiği azıcık enerjiyi de bölünmek için kullanabilir. Veya oraya yeteri kadar oksijen ve enerji olmadığında o doku, o hücre bedenden bütünlüğünü yitirmeye başlar ve hangi faaliyeti gerçekleştirmesi gerektiğini bilemeyerek bağımsız bir şekilde yine hareket etmeye başlar. Şimdi bu dediğim bağımsız harekette Doktor Otto Warburg yine Nobel ödüllü ve Nobel ödülünü de bu konu üzerinden almış. Oksijensiz solunum çok uzun sürdüğünde o bölgeyle ilgili bir kanserleşmenin ortaya çıkabileceğini bulmuş. Ve bunun dışında yine bir takım bir sürü rahatsızlık çıkabiliyor ama o Doktor Otto Warburg'un çalışması bu yönde. Araştırmak isteyenler için yine şöyle ismini yazdım. Tabii ki bu şu demek değil yani. Bu durumun tek sebebi oraya oksijen gitmemesi. Bir sürü sebep olabilir. Ama bu da zamanında bulunmuş yani bir yönü de bu. Belli bir bölgede yani solunum problemi varsa ve belli bölgede ya da dolaşım problemi varsa belli bölgeye oksijen yeteri kadar gidemiyorsa burada bir problem oluşuyor. Büyük rahatsızlıklara da sebebiyet verebiliyor. Bu da bu bilgi olarak bir yerde dursun yani en azından. Evet, oksijensiz solunum dediğim gibi çok kısa süreli olduğunda evet olabilir. Beden kısa süreli ani güç kullanımlarında, işte ani yaptığı hareketlerde veya çok fazla yorulduğunda, çok nefes nefese kaldığında buna geçebiliyor. Yani çok kısa süreli olmak kaydıyla beden küçük miktardaki streslerde kendini geliştirebiliyor. Adaptasyon sağlıyor geliştirerek. Ama bu biraz fazla sürerse, işte yarım saatlik çok yoğun bir aktivite mesela. Burada bu bedene iyi gelen bir şey değil. Oksijenli solunum yapamadığı sürelerde stres üretmeye başlar. Bu artık adaptasyonu aşar. Bu sadece strese ve deformasyona doğru götürmeye başlar bedeni. Daha ılımlı, daha sakin egzersizlerde güzel güzel oksijenli solunuma devam eder beden. Yani bedenimizin sevdiği ve aradığı aslında budur. O bahsettiğim kısım haricinde. Evet. Başka ne söylenebilir bu konuyla ilgili? Özetleyecek olursak çok kısa. Dış solunum, burundan girdi hava, diyafram düzleşti, akciğer genişlediği için hava oraya doldu. Bu dış solunum burada ilk kısmı tamamlandı. Alveollerden kan dolaşımına girdi. Oksijenler, hemoglobin yani otobüse bindiler yolcular.
Durağa gittiler. Hangi dokuysa artık bu kalp, işte yüz dokumuz, ne bileyim akciğer, karaciğer, böbrek, yani fark etmez beden, bacak. Gittiler. Karbondioksiti gördüler. Karbondioksiti görünce indiler. Güzelce orada oksijenle o besin, şeker, glikoz birleşti. Ortaya ne çıkardı? En önemlisi enerji. Tabi beraberinde atık olarak, atık demeyelim de yani. O işlemin sonucunda karbondioksit çıktı. Sonrasında ne oldu? Karbondioksitin küçük bir miktarı tekrar alveollere geldi. Alveollerden geçiş yaparak akciğerlerimizi geçti. Artık dış solunum kısmına geldi. Buradan burundan nefesi verdik. Kubbe tekrar oluştu. Ve karbondioksit dışarıya attık. İç ve dış solunum bu şekilde tamamlanmış oldu sağlıklı bir insanda. Diğer kısımlarını yine konuşacağız yavaş yavaş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.